Bir Yahudi, İbn İshak zikrediyor. Birçok kaynakta İmam İbn Merzuk et-Tilmisani Hazretleri zikrediyor. Önümdeki eser onun eseridir. Yani yedi yüz seksen bir Hicri tarihli Cenel Cenneteyn fi Şerefil Leyleteyn. İki gecenin şerefinden bahsediyor. Bu kitabın tamamı. Bende bunun gibi daha nice kitaplar var. Sırf bu konuda. Bu eser bir Kadir Gecesini, bir de Mevlid Gecesini anlatıyor. Ama sonra yirmi otuz tane delil getiriyor. Mevlid Gecesi Kadir Gecesi'nden üstündür. Neden? Mevlid Gecesi olmasaydı bayram geceleri de olmayacaktı, Kadir Gecesi de olmayacaktı, bizim hiçbir bereketimiz olmayacaktı diye birçok deliller getiriyor. Efendim bu kitabı onun için yazmış bulunuyor. Bu da İbn İshak'tan zikrediyor, büyük siyerci. Bir Yahudi Mekke'de koku satıyor. Kureyş topluluğunun yanına geldi. İçlerinde Kureyş müşriklerinin kelleleri var, reisleri var. Utbe bin Rabi'a var, Şeybe bin Rabi'a var. Bedir'de efendim helak olanlardan. Yahudi geldi dedi ki, bu gece sizin bir çocuğunuz, sizde bir çocuk doğdu mu? Dediler bilmiyoruz. Yahudi dedi ki mutlaka bu gece yıldız var. Biz yıldızlardan Tevrat'ta olan bilgilere göre bunu hesap ettik. Hesap bu geceye denk geliyor. Mutlaka bir peygamberin zuhuru var ahir zaman nebisinin. Ama dedi sizde doğmadıysa, sizi şaştıysa bu iş ya Taif'te birine verildi ya da Filistin'de birine verildi. Bir çocuk doğdu ama dedi sizi şaşmaması lazım. Dediler dur bakalım. Dağıldılar, araştırdılar. Dediler bu Yahudi de kitap ehli yani o zaman tabii Mekke müşrikleri okuma yazma bilmiyor. Kitapsız, kültürsüz. Evlerine vardılar, sordular. İşte dediler ki evet, Mekke küçük yer. Dediler Abdülmuttalib'in oğlu oldu. Yani dedesine nispet ediyorlar. Yoksa tabii ki torunu oldu. Hepsi birden Yahudi'ye, o Yahudi'ye geldiler. Dediler ki evet bir çocuk bizim akrabada doğmuş. Dedi ne olur onu bana gösterin. Hemen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in annesine götürdüler. Dediler ki şu doğurduğun çocuğu bize bir gösterir misin? Annesi de gösterdi. Yahudi baktı. Ne uyanıktırlar tabii. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sırtını çevirdi. Açtı, eyvah! Peygamberlik mührünü gördü mü? Görür görmez bayıldı düştü. Ne oldu buna şimdi dediler ya. Birazdan ayıldı. Kureyş kafirleri şaşırdı. Dedi ki, eferihtum ya maşara Kureyş, ey Kureyş güruhu, Torununuz oldu. Yani sizin akrabadan, ailede Haşimoğullarında bir çocuk doğdu. Ama dedi, başınıza öyle bir bela açacak ki, sizin putlarınızı bitirecek ki, sesi doğudan batıya dünyanın her yerinden duyulacak dedi. Yapma ya dediler. Ne yapacak bu çocuk bize dediler. Görürsünüz ne yapacak size dedi. Ondan sonra dediler ki sen niye bayıldın? Sana ne iş, bundan ne oldu? Vallahi dedi, İsrailoğullarının devleti mülkü gitti. Nübüvvet İsrailoğullarından alındı, Araplara verildi. Artık bize peygamber de gelmeyecek, son peygamber geldi. Bundan dolayı dedi, ben dedi dayanamadım, düştüm bayıldım dedi. Yahudiler bu iş alametleri çok bildiler. Eddurul Münezzam sahibi de naklediyor. Medine'de bir Yahudi vardı. Abdüleşhel oğullarında. Adı Yuşa idi. Evet. Bunun Abdüleşhel oğulları Arap. Onların içinde bir Yahudi vardı. Manastıra kapanmıştı. Onun adı Yuşa idi. Devamlı ibadet ederdi. O Araplar o zaman Müslüman değiller İslam'dan önce. Araplar gelirdiler. Sonradan ensar olacak kimseler. Gelirdiler. Ne var ne yok muhabbet ederdiler. O da derdi ki, bak ölümden sonra dirilmek var. Cennet var, cehennem var. Onlar gülerdiler. Ölümden sonra bir şey olur mu ya? Öldük, bittik, gittik, gittik. O derdi yapmayın, etmeyin, gitmeyin. Allah Tevrat indirdi, Musa Aleyhisselam'a ayet indirdi. Ondan sonra hiç inanmazdılar. Bir gün sabah oldu, manastırın kapısında bağırdı. Herkesi çağırdı, toplandılar. Ne oldu sana ya? Dün gece Ahmet'in yıldızı doğdu dedi. Hâzâ kevkebu Ahmet'e kattala. Dedi ki bu, bu bir yıldızdır. Bu yıldız ancak bir peygamber doğduğu zaman doğar. Peygamberlerden gelecek kimse kalmadı. Ancak Ahmet isminde bir zat kaldı. Bizim kitaplarımız, Allah'ın ayetleri bize böyle söylüyor. Yine gülmeye başladılar. Yahu dediler, sen neler uyduruyorsun, neler konuşuyorsun ya? Ölümden sonra dirileceğiz, cennet var, cehennem var, yok peygamber doğdu, yok şöyle oldu falan falan. Bizim putlarımız var, onlara tapıyoruz, geçinip gidiyoruz, ne karıştırıyorsun dediler. Güldüler. Artık Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiseden kaç sene geçti? elli üç sene geçti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğdu, kırk yaşına geldi, peygamber oldu. on üç sene Mekke döneminde kaldı, elli üç oldu. elli üç yaşında hicret etti. Medine-i Münevvere'yi teşrif edince bu Abdüleşeloğulları, Arap kabilenin hepsi geldi, Müslüman oldu. Hepsi Ensar-ı Kiram'dan sahabe oldu. Rıdvanullah aleyhim ecma'in. Bu sefer gittiler. Yahu sen elli üç sene evvel bize bunu haber vermiştin. Hadi bakalım geldi gel ziyaret et, Müslüman ol dediler. Fakat o Müslüman olmadı.
Efendim ne zaman ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teşrifini duydu, haset etti, kıskandı. Allah ne buyuruyor? فَلَمَّا جَاءَ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. Tanıdıkları, bildikleri, sıfatlarını Tevrat'ta, İncil'de gördükleri o ahir zaman peygamberi onlara gelince en evvel onlar inkar ettiler. فَلَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Artık Allah'ın laneti o bile bile kafir olan ehli kitabın kafirlerinin üzerine olsun. Amin. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem.